Sanat eğitimi küçük yaşlarda başlayan bireyin tüm yaşamına yansıyan estetik duyarlılık ve olaylara bakış açımızı somutlaştırdığımız ve yaşantımız içerisinde olması gereken önemli bir niteliktir. Sanat dediğimizde estetik, duyarlılık ve somut bakış açısı kazandırma aklımıza gelmektedir. Üç temel nokta karşımıza çıkar. Sanat etkinlikleri sağladığı zengin ve özgür ortamla çocuğu tanımak, yeteneklerini keşfetmek ve yetenekleri doğrultusunda yönlendirmek için iyi bir gözlem alanıdır. Yani biz aslında evet, sanat eğitimi, özellikle görsel sanat eğitimini çocuğa vermeye çalışıyoruz. Vermeye çalışırken de bunu daha çok sanat etkinlikleri içerisinde kazandırıyoruz. Sanat etkinliklerindeki görsel sanat eğitiminin temel amacı ise çocuğu tanımak, onun becerilerini ve yeteneklerini keşfetmek ve var olan yetenekleri doğrultusunda da çocuğu yönlendirmek ve eğitim programımızı hazırlamayı amaçlıyoruz. Sanatsal bakış açısı, estetik değer ve yaratıcı birey yetiştirmek de sanat eğitiminin temel amacı. Özellikle yaratıcı birey yetiştirmek eğitim sistemimiz içerisinde daha çok yok ettiğimiz bir yeteneğimiz olarak baktığımızda yaratıcılık kazandırmakta son derece önemli olduğu vurgulanabilir. Okul öncesi dönemde sanat eğitimi çocuğa neler kazandırır? Görsel olgunluğa ulaşır, farklılıkların ve benzerliklerin ayırdına varır. Renkleri, dokuları, biçimleri tanır. Görsel hafızası ve belleği gelişir. Oranları düşünmeyi kazanır. Çünkü neyi ne kadar yapacak, büyüklük, küçüklük, miktar gibi oranları da öğrenir çocuk. Özellikle kalem tutma, resim yapma veya bir araç yapmada el göz koordinasyonun gelişmesini sağlar. Görsel sanatlarda birçok materyal kullanılabileceği için bu malzemeleri nasıl ve ne amaçla kullanacağını hem dener hem de öğrenmiş olur.
Ve daha sonra malzemelere belli anlamlar yüklemeyi, yaptıklarıyla düşünsel boyutta kendini ifade etmeyi, yani düşündüğünü materyale aktarmayı, somutlaştırmayı kazanır. Dikkat süresi özellikle uzar. Bir şeyi tartışma, muhakeme etmeyi öğrenir. Seçme ve karar vermeyi dener ve öğrenir. Çünkü çocuğa çok fazla seçenek sunulacağı için orada bir şeye karar vermesi gerekir. Dolayısıyla bunu kazanır. Çok boyutlu düşünmeyi öğrenir. Yaratıcı düşünmeyi ve davranmayı öğrenir. Düşündüklerini planlamayı, ki çok önemli plan yapması, yaptığı planı uygulama, yani hayata dökebilmesi ve bir şeyi sonuçlandırmayı da öğrenir. Yine hayatımızda çok fazla yapmadığımız değerlendirmeyi çocuğa öğretiyoruz. Yani bir şeyi sürecini nasıl yaptığını, amacının ne olduğunu ve bu amacına ulaşmadaki izlediği yolların neler olduğunu değerlendirmesi anlamında kendini tanımaya başlar. Sunulan seçenekler doğrultusunda çocuk neleri yapıp neleri yapamayacağı ya da nelerden hoşlanıp hoşlanmadığını öğrenmiş olur. Sosyal ve duygusal alanda gelişir. Özellikle yapılan çalışmalar, işte kağıt çalışmaları, boya, artık materyal, yoğurma maddeleri gibi çalışmalarda çocuğun duygularını ifade etmesine olanak vereceği için duygusal yönden rahatlamasını ve bu gelişim alanını desteklemesini, sosyal alanda ise grupla birlikte, tabii ki bireysel olarak çalışabileceği gibi grupla birlikte çalışırken de iletişim kurma, bir şeyleri paylaşma, sorumluluk alma, arkadaşlarıyla materyallerini paylaşabilme becerileri de gelişeceği için sosyal ve duygusal alanda gelişimlerine önemli katkı sağlar. Yine özellikle kolaj, artık materyal dediğimiz çalışmalarda çocukların hayal güçlerini kullanması söz konusudur. Yaratıcılığını desteklediği kadar hayal kurma becerisini de çocuğa kazandırır. Şimdi çocuk önce görsel sanatları anlatabilmek için ya da tanımlayabilmek için öncelikle çocuğun resminin gelişim aşamalarını çok iyi bilmek gerekir ki hangi aşamada ise çocuk programımızı da ya da planımızı da ona göre yapmamız önemlidir. Dolayısıyla çocuğun resim gelişim aşamalarına baktığımızda karalama dönemi 2-4 yaş olarak karşımıza çıkar. Şema öncesi dönem 4-7, şematik dönem 7-9, gerçeklik yani gruplaşma dönemi 9-12, görünürde doğalcılık dönemi 14 yaş olarak görülmektedir. Birinci evre karalama evresi dediğimiz 2-4 yaş dönemi özellikle 1,5-4 yaş arasındaki çocukların çizgilerinde hızlı bir gelişme olduğu gözlenmektedir ve dikkati çeker. 18. aya kadar çocuk herhangi bir resim yapma, kalem tutma gibi bir şeyle ilgilenmezken 18 ay civarında ilk karalama girişimleri görülür ve kalem tutma bu dönemde karşımıza çıkar. 18. ayın sonlarına doğru ve çocuk kalemi ilk olarak bu şekilde tutmaktadır. Ve resim yaparken de daha çok bütün kollarını kullanarak ve rastgele karalamalar yapar. Yani çocuk kalemi aldığında farklı farklı karalamalar yapar ve bu karalamalar onun için son derece önemlidir. Anlam ifade etmektedir. Bizim için çok anlamlı olmayan şekiller. Özellikle karalama evresindeki çocukların en sevdiği figür insan figürüdür. 2-3 yaş arasında görülen tipik insan figürü ise bir daire ve bacakları gösteren iki çizgiden oluşur. Yani detaylar söz konusu değildir. Bir gövde yoktur. Sadece bir daire ve iki bacaktan oluşmaktadır. 4 yaşta baş yerine bir yuvarlak, gözler için noktalar, yani 4 yaşında gözü ifade eden noktalar görülmektedir. Bacaklar için de yine iki düz çizgi, yani baş, gözler ve dümdüz çizgi. Tabii ki 2-3 yaşındaki gövdeden çıkan bu şekilde de olabilir, bu şekilde de olabilir bacaklar. 4 yaşta çocuk kalem ya da fırçayı yetişkinler gibi tutar. 4 yaş öncesinde özellikle kalemi bütün avucuna sıkıştırarak ve resim yaparken ya da karalama çalışmaları yaparken tüm kolunu kullanarak, gövdesini kullanarak yapar demiştik. Dolayısıyla 4 yaşta artık fırça veya kalemi bir yetişkin gibi tutmaya başlar ve büyük bir titizlikle ve özenle çalışır. Düşündüklerini etkin bir hayal gücü ile kağıda geçirir. Cisimlerin büyüklükleri ve mekanla olan bağlantıları zayıftır. Kendisi için önemli olan ayrıntılar büyük çizilir 4 yaşına geldiğinde. Yani kendisi için önemli olan ayrıntı dediğimizde ağız önemliyse ağız daha büyük çizilir. Anne önemliyse kendisini küçük çizerken Annesini çok daha büyük çizer veya rol model aldığı kişi kimse. Yani kendisi için önemli olan figürleri daha büyük çizer. Karalama dönemi kendi içerisinde 3 aşamada karşımıza çıkar. Birincisi düzensiz karalama dönemi. Yani bu 18 ayla 2,5, 18 ayla 3 yaş arasını kapsayan daha çok gelişigüzel karalamalardan oluşan dönem. Karalamanın bilindiği dönem çizim giderek daha anlamlı bir şekil alır. Rastgele karalamalar yaparken çocuk artık burada daha bilinçli, daha farklı resimler çizmeye başlar. Kendince anlamlı olan resimler ve sembolik karalama dönemi üçüncü dönem olarak karşımıza çıkar. Artık burada çocuk yaptığı çizimler hakkında bir sürü hikayeler anlatabilir ve karşısındaki yetişkinlere bilgi vermesidir. İkinci dönem şema öncesi dönem 4-7 yaş. Çocuk burada vücut oranlarını gerçek dışı kullanır. Önemli olan şeyler oransız biçimde büyük ve çizgisel perspektif dikkate alınmaksızın ifade edilir. Yani ağız büyükken kafada, ağız büyükken gözler küçük veya kol kısa fakat el daha büyük veya ayaklar çok daha abartılı bir şekilde çizilebilir. Yani bu da perspektifi bilmemesi, oranları henüz tam olarak algılayamaması, ben merkezci bakışa sahip olmasından kaynaklanır. Burada öğretmenlerin ya da anne babaların özellikle dikkat etmesi gereken nokta çocuğun bir organını büyük çizmesi onun hemen resmini yorumlamaya veya anlam yükleme anlamına gelmez. Neden? Çünkü öğretmenlerin özellikle yaptıkları kehanetler büyükelçi, aha bu çocuk şiddet görüyor, ağzı büyük çizdiyse bu çocuk iletişim kurma becerisinde bir sıkıntı yaşıyor gibi yorumlar yapmaktadırlar. Böyle bir yorum yapabilmek için çocuğun hangi dönemde olduğunu çok iyi bilmek ve ayrıca süreklilik gerektirmektedir. Yine bu dönemdeki çocuklarda renkleri kendi istediklerine göre kullandıkları için, yani doğadakiyle gerçeklik bazında kullanmamalarından kaynaklı koyu renkle tercih edebilirler. Bu da onların iç dünyalarında bir sıkıntı olduğu anlamına gelmez. Şema öncesi dönemde 4 yaş çocuklar artık çöp adam evresine geçmiştir. Yani çöp adam nedir? Bir kafa, çizgiden oluşan gövde, yine çizgiden oluşan kollar, yine çizgiden oluşan ayaklar çizebiliyor 4 yaşındaki çocuklar. 5 yaşlarında insanlar, evler ya da ağaçlar tanınmaya başlıyor. Çöp adam veya biraz daha kalın gövdeye sahip adamlar, insanlar çizerken artık manzara resimleri, evler, ağaçlarda resimlerine yansıyor. Ve artık bir başkasına baktığında da evi ve ağacı tanımlayabiliyor. İnsan figürü çizimlerinde kafa ve gövde görülür. Kollar ve bacaklar da gövdeden çıkar. Karalama evresinde olan bir çocuk sadece baş ve baştan çıkan kollar veya ayaklar çizerken artık şema öncesindeki 5 yaşındaki bir çocuk insan figürü, boyun, gövde ve ayaklar çizmektedir. Yani daha detaya girmektedir. Bir nesneyi boyamak için seçilen renk ile canlandırılan nesne arasında ilişki yoktur. Bir kompozisyona oturtmadan sayfa gelişi güzel bir ebatta ve farklılıklarıyla çizilir. Yani bir kağıt olarak düşündüğümüzde çocuğun mekanda konum ve gelişmemesinden dolayı, bu becerisinin gelişmemesinden dolayı resimler daha çok havadadır. Yani bir zemine oturmaz. Bu dönemdeki çocuklar, özellikle karalama dönemindeki çocuklarda da görülen bu özellik, bir resmin sadece bir başın ve kolların çizilmesiyle karalama dönemindeki çocuk aslında bütün kağıdı tamamladığını düşünür. Yani artık onun için o kağıda resim yapılmıştır ve bitmiştir. Resimler havada gezmektedir. Yine şema öncesi dönemde de henüz bir perspektif ya da zemin oluşmamasından kaynaklı resimler özellikle 5 yaş civarında havada gezdiği görülmektedir. 6 yaşına geldiğinde ise biçimler ve şekiller konulu olmaya başlar. Yani çocuğun yaptığı resimlerde bir konu vardır. Oranlar daha gerçekçidir. Yani bir kompozisyon çizdiğinde ağaç evden daha büyük değildir veya köpek evden daha büyük değildir. Bu nedenle orantılar daha gerçeğe yakındır. Sayfaya dağıttığı figürleri bir merkez çevresinde toparlamaya başlar ve yer çizgisi dediğimiz alttaki çizgi üzerinde anlamlı bir çizim biçimde dizilir. Yani özellikle karalama dönemi ve 5 yaşa kadar çocukların yaptığı resimler havada gezerken Havada gezerken artık yaptığı resimler daha çok zemine oturmaktadır. Yani çiçekler, işte hayvanlar, ev kendisi bir zemine oturmaktadır. Burada da daha çok merkeze yığılma söz konusudur. Bu sefer de gökyüzü dediğimiz çizgiyi henüz gerçekleştiremez. Sadece alt merkeze yığılır resim. Bu dönemde resimlerde saydamlık da gözükebilir. Yani saydamlık dediğimiz röntgen resimde olarak karşımıza çıkar. Bir çocuğun aslında göremediği şeyleri görüyormuş gibi çizmesidir. Yani annesi hamile ise karnındaki bebeği de çizdiği resimle anlatması, yer vermesi. Hamile annesi olduğunu düşündüğümüzde burada bebeğini yani kardeşini de resmetmesi veya bir ev içerisinde dışarıdan çizdiğinde evin içindeki lambayı, koltukları, televizyonu çizmesi röntgen resim veya saydamlık olarak karşımıza çıkar. Renk kullanımı 5 yaşına kadar sarı, kırmızı ve mavi ile başlarken yaş ilerledikçe daha parlak, daha canlı renkler kullanılmaya ve kullanılan renklerin sayısı da artmaya başlar. Şematik dönem 7-9 yaş sadeleştirme ve basitleştirme dönemi olarak da adlandırılabilir. Bu evrede bütün çizdiği figürlerde ertesi gün çizeceği figür farklıdır. Aslında sadece ertesi güne gerek yoktur. Gün içerisinde de çocuğun yaptığı resimlerde, figürlerde farklılık gösterir. 7 yaş figür çiziminde gözlerin burundan, burnun da ağızdan farklı olması, boyun ve saçların çizmesi beklenilir. Yani daha gerçeğe yaklaşmıştır insan görüntüsü. Burun, daha sonra saçların da eklenmesi, boynun eklenmesi çocukların resminde beklediğimiz bir çizimdir. Çoğunlukla gövde yerine elbise çizilir. Özellikle kız çocuklarının çizdiklerinde daha çok elbise karşımıza çıkar. Bazı şemalar iki göz ve yan bir burun gibi semboller kapsayan ön yüz ve profilin karışımı olabilir. Yani çocuk resim çizdiğinde baktığımızda bunun yanında iki tane de göz çizebilir.
Bu dönemdeki şemasında çocuk artık kendini ve çevresinin merkezi olarak görmemekte. Yani egosantrizm döneminden çıkmıştır ve daha objektif bir biçimde kendisinin farkındadır. Resimlerinde kendini yer çizgisi üzerinde çizmesiyle kendini diğer insanlarla ilişkili olarak görmeye başladığı anlaşılır. Bu da başka insanların da duygularının olabildiği, onları farkına varmasından kaynaklanmaktadır. Zengin bir şeması olan çocuğun çevresinin daha çok farkında olduğunu ve çevresi daha faal bir etkileşim içinde olduğunu görmekte mümkündür. Bu dönemin en önemli özelliklerinden biri yer çizgisinin kullanılmaya başlamasının yanı sıra aynı zamanda gök çizgisinin de kullanılması. Yer çizgisinde evi kendisini zemine oturturken gök çizgisinde dağların, güneşin, bulutların veya kuşların olması anlamına gelmektedir. Yine bu yer ve gök çizgisi arasındaki kalan yere de hava olarak adlandırmaktadır. Bu dönemde çocuk artık yalnızca kendisiyle ilişkili durumları değil, başkalarının da birbiriyle olan mantıksal ilişkilerini göstermeye başlar ve bunu da resimlerinde yansıtır. Gerçekçilik yani gruplaşma olarak da adlandırılan 9-12 yaş dönemi, mekan ve perspektif artık kendini gösterir. Yer çizgisi biraz daha yukarı çıkar. Toprak kendi rengine boyanır. Yani aslında yapmak istediği resimler doğadaki gerçek renklerini de yansıtır. Kesişmeler yer alır. Konu seçiminde kızlarla erkekler arasında özellikle cinsiyet ayrımları belirir. Figürlerle objeler arası ilişki kurallara uymaya başlarken perspektif artık tam olarak oturmaya başlamıştır. Yani perspektif eşyaların sabit bir noktaya göre uzaklıklarının, aralarındaki duruş farklılıklarının canlandırılarak resimlere yansıtılması anlamına gelmektedir. Son dönem görünürde doğalcılık, mantık dönemi 12-14 yaş. Çocuk ya da ergen bu dönemde yakın çevresinde gördüğü objelerin orantılarını, boyutlarını, derinliklerini çizgilerine yansıtmaya başlarlar. Cinsel özelliklerinden haberdar olmanın büyük ölçüde arttığı, bunların resimlerine de yansıdığı gözlenir. Bu dönemde de rengi gerçek anlamlarında oldukça iyi kullanırlar. Kızlar daha çok bebek resimleri, doğa resimleri çizerken erkek çocukların da daha çok araba resimlerinin çizdiği görülmektedir. Hoşça kalın.